Eşinin ona sürekli romantik hediyeler vermemesi, günlük hayatının, iş hayatının içine gitmesi ama bunun yanı sıra da Emma'nın bütün istediklerini evde gerçekleştirmeye çalışmasını Emma göremiyor. Kendisi için güzelliğini ortaya çıkarıcı ve bu güzelliğinin farkında olacak bir seçkin bir çevrenin içerisine girmek ve oradaki seçkin gördüğü aristokratlarla bir süre sonra da bir aşk ilişkisi yaşamak istediğinin farkına varıyor. Ve romanın sonunda sizler de biliyorsunuz, yaşadığı aşk ilişkilerinin sonunda tabii ki evlilik dışı ilişkiler o dönem için, 19. yüzyıl için bir ahlaksızlık ve toplumdan bir dışlanma sebebi olarak görülüyor. Çok ahlakçı ve insanın yaşantısını bu yönde düzenlemeye çalışan bir roman anlayışının ya da bir toplum anlayışının romanda şekillenmesi aslında Madame Bovary. Ve Madame Bovary bu düştüğü durumun tabii ki bütün suçlarını üstüne alıyor bir kadın karakter olarak. Ama onunla bu aşkı yaşayan erkeklerin hiçbirinin böyle bir ahlakla ilgili sorgulamaya girmediğini de filmin içinde ya da romanın içerisinde görüyoruz. Ve Madame Bovary'nin hayatını böyle bir trajik bir karaktere dönüşmesinde etkili olan şey yanlış edebiyat okumaları. Şimdi okumak diyoruz ya, her şeyi okumak diyoruz. Aslında her şeyi okumak mıdır faydalı olan şey? Bir yere kadar evet, roman türlerini seçiyoruz ya da şiir ya da hikayeyi, ben diyoruz şu tür romanlardan hoşlanıyorum diyoruz. Ama Madame Bovary'nin okuma eylemi sadece aşk romanlarının üzerinden gittiği için hayat ve kendisine dair yanlış bir hayal ediniyor. Ve bu hayal onun hayatını bitiren bir sebebe dönüşüyor. Yani edebiyatın günlük hayatımıza etkileri her zaman olumlu olmayabilir. Eğer yazarların eserlerine eleştirel bir okuma veya işte bu okuma şeklinin artık onu sıkan bir unsura dönüştüğünü fark etmeyip hep aynı türün içerisinde giden bir okuyucuysak o zaman bu edebiyatın günlük hayata etkisi yanlış bir hayale sahip olma, yanlış bir beklentiyi hayatımızda oluşturma izlenimine sebep olabilir. Ve ben bu yüzden bu romanın bütün genç kızlara okutulması gerektiğini düşünüyorum. Ve bu tarz filmler de var. Yani film endüstrisi içerisinde de bu çok kullanılan bir şey. Neden bir kadın karakter mesela, neden burada bu ahlaki sorumluluğu bir erkek karaktere vermedi yazar?
Şimdi mesela cennet ve cehennem imgesi açısından düşündüğümüzde de Hazreti Adem'den daha ziyade Hazreti Havva öne çıkar. Neden? Çünkü bir eylemin, değil mi? Eylemin oluşmasında tesirli olan cinsiyet gibi görülür. Nitekim burada da kadın cinsiyetinin seçilmesinde bunun da ben etkili olduğunu düşünüyorum. Bu bir İncil'den ya da bir Tevrat'tan etkilenmenin de bir ürünü. Çünkü Hristiyanlık inancında kadındır insana cenneti kaybettiren varlık. Bu var. Aynı zamanda kadın tecrübesizdir erkeğe göre. Bilgi yönünden hayat yaşama, gezme, hayatını idare etme, istediklerini bulma, onların peşinden gitme konusunda kadınlar erkek cinsiyetine göre daha zayıftırlar. O yüzden edebiyatın şöyle bir özelliği vardır. Sizi yabancılaştırarak anlatma konusunda gayret gösterir. Yani bu bir erkeğin hayatı üzerinden anlatılmış bir roman olsaydı bugün insanın zihninde kalmayacaktı. Ama bir kadın olması, tecrübesiz olması, hatalar yapması, hatalarının bedelini ödeyecek bir sorumluluğu da alması yazarın kadın karakteri seçmesinde etkili olmuştur diye düşünüyorum. Nitekim kendisinde şöyle bir itirafı var. Aslında Madame Bovary benim diyor Gustave Flaubert. Bendim onu yaşayan ama bunu bir kadın üzerinden anlatmayı daha akıllıca buldum diyor. Evet. Şimdi başka bir yazar da, başka bir edebiyat yazarı da, bu arada bir şey daha söyleyelim bu önceki romanla ilgili. Aslında Gustave Flaubert realist bir yazar. Yani sizin hayatınızda tercihleriniz sizi bir yere götürür ve bu götürdüğü yeri ben bir yazar olarak size masal şeyinde anlatmam diyor. Eğer seçtiğiniz şeyler sizi yanlışın içerisine sürüklüyorsa sizi o yanlışın içerisinde ben anlatırım ve onu size tarafsız bir şekilde gösteririm şeklinde de bir niyeti vardır Gustave Flaubert'in. Şimdi oradan 19. yüzyıldan 1940'lı yıllara gelelim. Bu da bir Fransız bir yazar. Jean-Paul Sartre'ın Bulantı adlı kitabı. Sanıyorum içinizde bazı arkadaşlarımız bunu okumuş olabilir. Bulantı'da da bir insanın hayatını şekillendiren düşünceler doğuştan mı vardır? Yani insan önce ruh olarak mı vardır? Yoksa önce fiziksel olarak var? Bu fiziksel varlığının içini düşünce olarak dolduran kişi insanın kendisi midir diye bir soru sorar. Şimdi bir önceki romanda öyle bir şey sormuyor. Toplum böyle düşünürse sen de bunu yaparsan bunun bir cezası var diyordu. Ama Sartre ise böyle bir şey değil. Sartre diyor ki sen her şeyi seçmekte özgürsün. Bu kişiliği, bu varlığı sensin yapan diyor. O zaman ne tercih edeceksin? Bununla ilgili bir yapıyı anlatır ve bu yolla da bir şey söyler. Edebiyatın bir vazifesi olmalıdır der Sartre. İnsan, insanı aydınlatmalıdır der edebiyat. Nasıl aydınlatmalı? Eğer toplumsal yaşayışta, düşüncelerimizde veya alımlamalarımızda yanlış bir şey varsa bunun yanlış olduğunu fark etmeli ve bunu değiştirmeye çalışmalıyız. Eğer diyor bir edebiyat bunları insanda sordurmuyorsa, insanı düşündürmüyorsa, tercihlerini önüne koymuyorsa bu edebiyatın faydalı olmadığını söyler. Tabii ki burada Sartre'ın bir niyeti var. Yazar, bireyin tercihlerini özgürce oluşturması ve bu sorumluluğu hem kendisi hem de toplum adına alabilmesini iddia eder. Ama Gustave Flaubert'in tam tersine bireyden dünyaya bakar. Ama Gustave Flaubert toplumdan bireye bakar. Bu haliyle buradaki roman karakteri bir yanlış ya da doğrunun içinde değil, tercihleriyle vardır ve tercihlerinin okur tarafından sorgulanmasını ve okurun oradan bir ders çıkarması niyetini taşımaz. Zaten amacı sizin de kendinizi sorgulayabilecek bir birey haline gelmenizi sağlamaktır. Niyeti bu olduğu için de bu yönde eserini yazar. O zaman Sartre için okumanın bir anlamı var. Nedir bu anlam? Aydınlanmak. Aydınlanmak ise ben kimim, benim tercihlerim, ben bu dünyayı nasıl görüyorum, ne istiyorum, ne istemiyorum, neyi niçin istiyorum, neyi niçin istemiyorum sorularını sordurmaktır. Fakat bu İslam felsefesi içerisinde de olan bir şeydir aslında. Fakat burada bilginin merkezi İslam felsefesinde vahiy merkezli, Allah düşüncesinin dışında insanın bizzat kendisidir. O yüzden bu varoluşçu dediğimiz bu edebiyatın çıktığı nokta ya da çıktığı sokak çoğunlukla karanlık ve gri renk üzerinde olan bir sokaktır ve okuyan kişinin içini aydınlatmaz. Yani buradaki okumak, aydınlanmak fikri bu edebiyatta, varoluşçulukta insanın kendini huzurlu hissetmesi anlamına gelmez. Aksine sizi huzursuz yapmak ve sizi düşündürmek eylemi etrafında oluşmuştur. Evet, bakalım başka neler var.
Başka bir edebiyat düşüncesinin içerisinde okumak, eğlenmek anlayışı vardır. Yani edebiyatın öğretmek, düşündürmek, değiştirmek vazifesinin aslında edebiyatın değil, yazma eyleminin, bilginin içerisinde olduğu, edebiyatın ise diğer disiplinler bunu yapmadığı için uzun süre yapmak zorunda olduğu bir uğraşı olduğunu söyleyen bir yaklaşım var. Ne demek istiyorum? Bu da bir Alman eleştirmen Walter Benjamin'in söylediği şöyle bir şey var. Diyor ki, edebiyat insanı bir şey öğretmek zorunda değildir. Şimdi buradan bir soru açalım. Ne dersiniz? Edebiyat bize bir şey öğretmek zorunda mıdır?
Bence edebiyat
Duyamıyorum. Kim konuşuyor?
Birisi konuşuyordu ama ben Gülsüm şu an hocam konuşuyorum.
Evet, buyurun Gülsüm Hanım.
Edebiyat bir şey öğretmekten ziyade temel olarak bir şey hissettirmeli. Yani hislerimize, eğer duygularımıza hitap ediyorsa bize bir şeyi didaktik olarak bangır bangır vermek zorunda değil, hatta vermemeli.
Evet, değil mi? Yani ama bazı yazarlar bunu bizzat vermesi fikrini estetikten daha öne koyabilir. Özellikle ideolojik diyeceğimiz edebiyatların içerisinde veya işte bizim ne diyelim halk anlatılarının içerisinde hikayenin sonunda çıkması gereken bir ders de o çok net görülür. Bu 20. yüzyılda artık edebiyatın bu fonksiyonunun kalmadığı, edebiyatın aslında dil üzerinde düşünme ve dille kendini var etmenin dışında bir böyle bu tarz bir didaktik zorunluluğunun ortadan kalktığını söylüyor. Yani insan bir şeyi öğrenmek istiyorsa eğer diyor, ansiklopedileri okusun, işte bilimsel araştırma kitaplarını okusun. Bunu edebiyattan almak, edebiyata çıkarcı yaklaşmaktır. Oysa edebiyatın böyle bir amacı başından beri yoktur şeklinde bir yaklaşım bu. Şimdi bu anlamda bu Amerikalı yazar Paul Auster'ın New York Üçlemesi diye bir şey var, serisi var. Burada da romanı okuduğunuzda bir takip etme eylemi var. Bir şeyi takip etme, bir kişinin takip edilmesi ve bu takiple birlikte siz de okur olarak o takip edilen kişi etrafında bilgiler oluşturmaya başlıyorsunuz. Sonra kafanızda bir hikaye oluşturduğunuz fikrine ulaştığınız anda yazar bu hikayeyi darmadağınık ediyor. Oysa aslında takip edilen kişinin bizzat takip eden kişi olduğu ortaya çıkmaya başlıyor ve hikaye geriye doğru dağıla dağıla sizin önünüzde neredeyse kendini yok ediyor. Buna da biz postmodernizm diyoruz. Yani postmodernizmde Yazmak eylemi yazarın okurun önünde yaptığı bir şeye dönüşüyor, uğraşıya dönüşüyor. Şimdi